Venüs İkizler Burcu'nda çapkınım, hovardayım, yirmi dört ayardayım diyen şifalanan güvercinlerim bugünden itibaren otuz bir Temmuz'a kadar aşkı aklımızla, fikrimizle, dilimizle, sohbetlerimizle arayabiliriz. Birinin bizi etkileyebilmesi için entelektüel seviyesinin yukarıda olduğu, kaç tane kitap okuduğu, aynı frekansta buluştuğumuz, aynı espriyi konuşabildiğimiz anlara bakabiliriz. Birinin yakışıklılığı, güzelliğinden ziyade kalbimize hitap etmesi için aklımızı çelmesi daha fazla ön planda olacaktır. Aşk için para harcayabiliriz ama bu harcadığımız paralar genellikle konserlere, yiyelim, içelim, gezelim, okuyalım, fikrimizi, bilgimizi genişletelim alanlarında olabilir. Venüs İkizler Burcu'ndayken daha fazla flörtöz olabilir. Dikkat edin kendinize.